Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Karadeniz'de evin yanındaki bahçe diye bir kavram vardır arkadaşlar. Evin yanındaki bahçe, burası bizim evin yanındaki bahçe. Burayı hane halkında çoluk çocuk kim varsa hep birlikte toplanır. Son ocağa kadar gelinir. Son ocakta da işte son ocağı topladık. Şimdi bahçedeki topladığımız çuvalları şu pat patla alacağız, toplayacağız, getireceğiz, harmana sereceğiz. Arkadaşlar bahçede fındığı topladık. Gördüğünüz üzere 3. tişörtüm. Şimdi patpata çuvalları yüklüyoruz, böyle harmana taşıyoruz. Sistem bu. Arkadaşlar çuvalları yükledik. Bahçeden bahçeyi şöyle Caner kardeşim göstersin size. Bahçeyi bitirdik. Eskiden dediğim gibi atla yapardık bu işi, şimdi patpatla yapıyoruz. Patpatı çalıştıracağım. Sessiz oluyorum. Çok ses yapıyor çünkü adı üstünde patpat.
Evet arkadaşlar, şimdi çuvalları indireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi çuvalları indireceğiz. Terimizi atalım. Damperi kaldıracağız arkadaşlar. Akıyor mu? Evet. Siz de katılın. Olay budur. Arkadaşlar evin yanındaki bahçeyi bitirdik. Evin yanı genelde dediğim gibi böyle kardeşler hep bir araya gelinir, ev halkı. Böyle hep birlikte bahçe bitirilir. Sonra harmana serilir. Şimdi çuvalları boşaltma vakti geldi. Çuvalları da böyle boşaltacağız arkadaşlar. Böyle. Harmanda fındığın kuruma zamanı. Kuruduktan sonra harmanda patoza veriyoruz arkadaşlar. Fındık işi bitmiyor. Sonra patoz işi var. Patoz fındığı kavşağıyla tanesini birbirinden ayırıyor. Kavşağıyla tanesini birbirinden ayırıyor. Sonra tekrar kurutuluyor. Sonra elle seçiliyor tek tek. Sonra çuvallara verilip tüccara gönderiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu arkadaşın adı Tırmık. Bununla, bu tabi fındıkçının vazgeçilmezidir. Bununla şöyle fındığı bir alt üst ederiz. Kurumasına vesile oluruz. Yani biraz önce boşalttığımız çuvalları şöyle tırmıkla alt üst ederiz arkadaşlar. Bu işlem böyle bir hafta sürer, 3 gün sürer. Güneşin durumuna göre, yağışın durumuna göre. Yağmur yağdığında branda hemen üstüne kapatılır. Böyle mesaisi vardır fındıkçının. Kanalıma abone olun, beğenin, paylaşın, yorum yapın. Güzel videolarla birlikte olalım. Hoşça kalın.